Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Hazırsanız başlayalım. Saygılar hocam merhabalar. Kırsalda sürüyoruz Ege ile. Karşıdan araba geliyor. Ege dengesini kaybediyor. Ve yolun dışına çıkıp düşüyor. Neyse ki Ege her bir yer Çok bir alan. Kıyafetleri de tam <laughs> bakın. Çukur dolu yol. Bak her yer çukur. Şimdi bu çukurda bir skuturla... Bu süratlerle gitmek doğru değil ege. Oğlum ben bugün Instagram'da bir video gördüm. Adam bir çukura girmiş. Ya arkadaşlar, adamın iki lastiği patlamış da. Ya o çukura bir motorcu denk gelse, akşam saatlerinde havanın hafif karanlık olduğu bir saatlerde belki siz de görmüşsünüzdür. Yemin ediyorum motor kırılır, adam da uçar. Yani çukur demeye bin şahit ister. Baya baya yeni yol gibi bir şey. Adam baya böyle bir krater gibi bir şey ya. E bak yine çukur var orada çok tehlikeli. Musun? sen de yolu ortalıyorsun araba gelince sağa kaçıyorsun ama salınıma bak artık o e, skuter kendini toparlayamayabilir bu da çok normal çünkü e, bu araçlar viraj yapmak için ya. sürat yapmak için işte bozuk ee, yolda gitmek için yapılmıyorlar amaçları farklı öyle gitmek istiyorsan öyle bir motor alman gerekiyor sevgili Ege geçmiş olsun alınacağım bugün çok şıksınız ayrı bir şıklık var sizde İbrahim'le şehir içinde sürelim bu kez. Gidiyor. Bakalım ne olacak. Kırmızı bir araba var. Onun önünde bir Üstüne direkt var. Bak, bak, bak bu ama evet. Bu göre göre gitmek. Bu göre göre gitmek. Arkadaşlar hep beraber yorumlayalım. Bu göre göre gitmektir. o araba çünkü girecek orada belli. Ben yani olsam orada kırmızı arabaya yol verirdim İbrahim ya. Bak. Hadi Sonrasında bakalım. ne oluyor? Bak o kırmızı arabaya yol, yol verseydin, hiçbir şey olmayacak. Bu kazayı olacak. yapmayacaktın. İyilik iyidir. İyilik iyidir. Ya bu tabii ki biraz ütopik bir yaklaşım ama yine de kibar olmakta fayda var. Şimdi bak arabanın önünde kamyon durmuş. Ne yapacak o araba? Senden 10 metre önde. Biraz tren yap. Gaz bile kes. Sen o araba oradan çıkar. Ki bilerek Sen gaza basıyor gibi. Düt diye adamın üstüne gidiyorsun. Olmaz. Bak burada minibüs tümüyle orayı kapatmış. Onlarca metrekare yer görmüyorsun. Bu arabayı görmene Doğru. imkan yok. Görmediğimiz yere sürmüyoruz. Basit bir kural. Görmüyorsak arkasından bir şey bekliyoruz. Ya çıkar mı çıkar diyoruz en basitinden. Çıkmazsa hiçbir şey kaybetmiyoruz. Ama ya çıkarsa işte böyle. Çok dikkatli olmak lazım ya. Ah Serdelen oğluyla motosiklet. Abi hep şu kameraları gördüğüm zaman çok korkuyorum. Şu kameraları gördüğüm zaman içinden diyorum ki kesin çok sıkıntılı bir kaza gelecek. Niyeyse bu kamera açısı böyle işte bir güvenlik kamerasından olduğu zaman çok kötü şeyler oluyor ya. ...gelecek biraz sonra ancak bu ticari buradan U dönüşü yapıyor. U dönüşü. Ve Serdelen ve oğlu gelip çarpıyorlar. Ya U dönüşü yapılmaz falan öyle bile yapılabilir. Kötü sinyal yapmış. de veriyor büyük ihtimal. Çok fakir bir sinyal ama... Ben buradan görebiliyorum, sinyal geldiğine evet. alacın. Şimdi Serdar'ında kask yok, oğlunda kask yok, korumalı Oo. kıyafetler hiç yok. Yani bize bir şey olmaz diye mi çıktınız be abicim ya? ya? Kötü de çarpmışlar ya. Yani hakikaten öyle mi çıktınız ya? Kazaları hep başkaları mı yapıyor zannediyorsunuz? Hayır, biz yapıyoruz. E o zaman giyineceğiz, giyinmeden çıkmayacağız. Bak, en sevdiğin belki de dünyadaki oğlun, ya ona bir şey olsaydı? Çocuk da korkudan baksana nasıl sinirlenmiş. Aleykümselam hoş geldiniz. Serdelen'de kırıklar var. Oğlu iyi zaten Kırık. Kalkıyor. Ama Serdelen'de hasar var. Giyinmiyorsun. Kırılmış la. Çok geçmiş şey olsun. Dikkat etmiyorsun. sinyal var görmüyorsun. Ama bakın yine ucuz atlatılmış. Allah korusun. Ne e, abi abide bir ekipman var ne çocuğunda. Allah korusun sana bir şey olmaz çocuğuna olur o vicdan azabıyla hayatın geçmez ya. Kafayı yersin. Alperen'le akşam sürüşündeyiz. Oradan bir sağ tamam ellerde cıbıl ama eller cıbıl ama. Ya sanki burada da bir film var gibi hiçbir şey gözükmüyor la. Ee, Flashörlerimiz, çakarlarımız, dörtlülerimiz falan muhteşem. Azıcık sola kaysa geçer la. Araba onu görmüyor. Çok ilginç değil mi? Halbuki çakarlar yanıyor, korna çalıyor falan. Bir daha inceleyelim. Azıcık sonra kaysa kaçamaz mıydı? Bundan sonra ne oluyorsa şu dört ve çakarlar yakıldı. Patapat patapat. Yanıyor onlar önde bak yerde yansıması var. E şimdi korna da çalındı. Hem çakar hem dörtlü hem korna. Buna rağmen adam çıkıyor ya. Oysa ki Alperen her şeyi yapmış gibi görünüyor, öyle değil mi? Hayır hocam. Hayır. Alper'in yapması gereken, aracı görünce yavaşlamaktı. Bu kadar. Çıkar arkadaşlar. Yani sen de çakar var diye seni görmek zorunda değil. Bence biraz sola gitsek kayardı ya. Uzar giderdi. Devam edelim Oktay'la. Döndürdük kamerayı ve ileri bakıyoruz şimdi. ilerideki motorcuya ve arabaya. Hop! Motorcu. Taralı yola giriyor. Araba da ondan sonra taralı yola giriyor. Motorcu arkadan arabayı Kaçıyor lan kaçıyor lan kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. <laughs> lan. de benzer bir kaza vardı. Kaçtı İki yol var. Biri katılım ayrım. Biri de sağ şerit. Araba sağ şeritten son anda karar veriyor. Taralı alana giriyor. Motorcunun da o biraz geç kalmışlığı var çıkmakta. E adam yavaşlayarak çıktığı için böyle. Ama Merhaba şimdi çay, hoş sen karalana girerken sevgili motorcu arkadaşım soluna niye bakmıyorsun? Bu cisimler gelir. Niye demiyorsun? Uzadı zaten uzadı direkt gidiyor. Bunu hep yapıyorlar ya büyük şehirde abi yabancılar bilmiyor. Son anda karar verip, karar verip biliyor. Valla bu arada arkadaşlar kim nerede yaşıyor bilmiyorum. İstanbul, Ankara artık nerelerde yaşıyorsunuz. Ya ben ne zaman trafiğe çıksam bu olay fixtir zaten. Aynen öyle. Yani görmeyeniniz var mı? Her trafiğe çıktığımızda klasik bir olay bu artık benim için. O taralı alalım millet umursamıyor baba. Herkes sağda girer, sola da girer. En soldan oraya girer, en sağdan oraya girer. Oluyor abi. Bu bir klasik yani. buraya gördün mü tedirgin olacaksın. Açacaksın şeyleri, Dikkat edeceksin. Sıla bir köşeden ana yola katılımda bulunuyor. Ah Çok da dikkatli. 3-5 kere sağına bakıyor. Sonra araba gelip... Sıla'ya çarpıyor. Oo bir de devam etti lan biraz. Aa. Kesin genç ha. Elektrikli arabayı almış ama ne koyayım gazı kökledi. Şaşırdınız değil mi? Vallahi ben çok şaşırdım ilk kez dediğim. Bak şimdi. Sıla dönüyor bakıyor dönüyor bakıyor. Boşluktan emin olduğu için çıkıyor. Orada da başka bir araba var. O da onun peşinden çıkıyor. Ama muhtemelen o da katılım yaptığı için sağa bakarak çıkıyor Oo, ve Sıla'yı asla ya. görmüyor. Sıla da hızlı hareket etmediği için bu kaza meydana geliyor. Dayı bir de kafayı çevirip bakıyor ya. Devam edelim. Hop. var arkadaşımız. Şimdi orada bir yaya geçidi var. Yayalar var. Abi son anda gördüm yol vereyim dedim diyor ama benim duyduğum ses farklı. Dinle. Gaz mı? Gaza basıyor var. <laughs> Harbi gaza basıyor var da. <laughs> dedim diyor ama benim duyduğum ses farklı. Dinle. Gaz veriyorsun oradan geçerken. E yerler bak çeselemiş yağmur bu büyük ihtimal yağmurun ilk damlaları. Bak benim bildiğim hep büyüklerimiz şöyle söylerdi. Yağmurun ilk yağdığı an çok dikkat edeceksin. Çünkü yağmurun ilk yağdığı an herhalde daha kaygan mı oluyormuş ne oluyorsa ya da daha bir sıkıntılı mı oluyormuş. Bilmiyorum hep öyle derlerdi bize ya. E sen oradan geçerken gaz veriyorsun ama abicim. Yol vereyim diyorsun ama ben anlamadım bunu hiç. Duyduğum ses. Muhtemelen alakasız bir şey olabilir de. Gaz sesi. E yerler kaygan. Yok öyle bir şey. Hadi bakalım. Bu arkadaşımızın ismini ne yazık ki kaybettim bilmiyorum. Özür diliyorum kendisinden. Yaya geçinde duruyor. Otobüs ne yapıyor otobüs? Ha? Ne yapıyor bu? Yalnız çocuk hiç istifini bozmadı ha. Yaya var. Yaya geçidi var. Bak şimdi duraktan da yeni kalkıyor ha. Bak 50 metre geride durakta yolcu alıyor yeni kalkıyor. Bu nasıl bir sürettir? Yaya da var. Ya o nasıl bir sürattir? Arkadaşım da kızıyor otobüs şoförüne. iki çift laf etmek için gidiyor. Aha! Kesin şey diyor. de can taşıyoruz bizim. Acelemiz var kardeşim. İşimiz var. İşlerden yetiştiriyoruz. Allah bence haklı. Kusura bakmayın demez. Ya var. Niye durmuyorsun? Yani bak şimdi sohbet. Heh. Durmaz diyor. Bu durmaz. E durmuyorsa basmayacaksın abicim. Hala bu durmaz. Durmuyorsa o sürede çıkmayacaksın. Zaten 50 metre geldi. şöyle yaptı. Aldın. Yürüdün. Ne demek durmaz? Basma. Ya durmaz diye bir şey mi var oğlum ya? Aydın'la sürelim. Emniyet şeridinde şu anda gitmekte. Evet, solumuzda bir otobüs var. Onun yanına girdik. Sıkışacak. Sonra bir yavaşladık, geri kaldık. Oo, benzinlik. Soldan bir araba gelir. Bak. Direkt gelir. Sonra bir daha girdik. Araba otobüs bir yerden yerine. gelecek ha. Oo, sonra ooo. otobüs bize çarptı. Otobüs bize çarptı. Ben de bugün motorcuları suçladım ama. Ya arkadaşım Aydın'cım. Adam döneceğim diyormuş ki zaten ya. Adam döneceğim diyormuş oğlum. Bak adam sinyal veriyor. Sen zaten emniyet şeridindesin sonra ayrımdasın. Adam sinyal veriyor. Koca otobüs dönüyor niye giriyorsun? Doğru. Yine yani vermiş adam. Full önden vermiş. Hamza da kime kızacağım bakalım. Hamza'ya kızacağım yine. <laughs> Önde jandarma arabası gidiyor. Hamza da arkasından gidiyor. Duruyor. Tümsekler falan var. Geliyor bak. Ana. Ya. Hamza ne yaptın? Şimdi şu yapılır mı ya <laughs> Hamza? Ne ya yaptın şu lan? yapılır mı? Başa alalım. Neden yapılmaz? Niye böyle bir şey oldu ya? Ya çok basit. Çünkü öndeki araçtan gelen ışık seni uyarmalı. Bak, jandarma tam burada frene basıyor. Fren lambaları adam. yanıyor sağlı sollu. Üstte de bir tane lamba var. Üç lamba birden yanıyor. Sen görmüyor musun? Korusana aradaki mesafeyi. Hamza'nın aklı bence başka bir yerlere gitti. Hamza'nın aklı başka bir yerlere gitti. Muhtemelen cezamı yeriz. Ulan bunlar trafik mi? Beni çevirir mi? Bir şey yapar mı? Şöyle böyle. Olabilir. Öndeki araçtan gelen ışıklar. Amza video atıyor <laughs> Stop lambaları özellikle sizi uyarmalı. Ona göre davranmalısınız. Korkusun üstüne. Buraya kadar çok dikkat ettik de burada dikkat edelim şimdi. Bir dönel kavşak. Dönel kavşak. Romanya'dan gönderdi Selim bunu. Soldan gelenlere bakın şimdi. Sol taraftan geliyor bir motosiklet bir araç. Motorcu sinyalini vermiş çıkmaya çalışırken. Her yerde oluyor bu olaylar o zaman oğlum. Diğer araç devam ediyor. Aa, aslında diğer aracın e, sinyali yanmıyor devam edecek falan karışık bir olay orası yani. Hadi bakalım Ömer'le sürelim şimdi. Burası bir ayrım şeridi Ömer. Ümraniye çıkışı çok sıkıntılı yerdir arkadaşlar. Ümraniye çıkışında ben her geçtiğimde bir kaza görürüm. Bu çıkış çok sıkıntı. Ayrım şeridi. Çünkü burayı kaçırdığın an çok büyük problemler yaşıyorsun. ...şeridinde öndeki araba sinyal verdi. Çıkacak Ömer düz gidecek büyük ihtimal. Öndeki de düz gelecek. Ama burada sinyalci <laughs> son anda aslında Ömer'le arkadaşın yaptığını yapıyor da o araba olduğu için kızıyoruz ona. Motor olunca kızmıyor muyuz? Onur arkadaş. Ümraniye'yi nereden? Ümraniye'liyim oğlum ben. İşte Doğma büyüme. şakalaşıyor. Gelebildin mi? Ben çok hızlıyım falan. Sen geldin mi? Ben geldim oğlum. O sırada üçüncü motor gelince ortadaki şapatanı <laughs> yerde. <gülüyor> <gülüyor> Motosiklet sürmek biraz ciddi bir işti. Ayrıca yarışmayın kendi aranızda. Yarışmayın arkadaşım. Dışarıdan biri mi gelecek? Tabii ki. Hmm. Dikkat et sen. Gelir mi? Şüphesiz gelir. Sen de sola düz geçecektin değil mi? Tutmadım planlar. Senin orada ne işin var? Şimdi ben söyleyince söyledi oluyor adım da. İznatlı. Ha? Devam devam başlık koymasam da olur. Bütün videolar aynı zaten büyük ihtimal. Kaldırımdan bugün. geçecek. Şimdi soldaki arkadaşa bakın trafik sıkıştı. Soldaki arkadaşım pek dayanamadı. Ben dedi kaldırıma çünkü şuradan bir yapıştırayım gideyim dedi. Ama ama. Neye niyet? Neye kısmet? Kamyonun önünde... <laughs> bir... Dünyanın en şanssız insanı. İlahi adalet. Ama neye niyet? Neye kısmet? Kamyonun önünde bir trafik polisi var. Hadi Ve bakalım. Şimdi böyle içinizin yağları eridi. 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 Benim eridi. Güzel oldu. Eridi. Bu iyi oldu. Açık söyleyeyim. Fuat alt geçitten çıkıyor, sola dönecek. Karşıdan gelen cisme bak. Hadi motor cisim, arabacı ne? O da geri geri geliyor. Ana, o da geri o da geri, geri da geliyor la. Kaçırmış. Şişt. Arabacısı, motorcusu yok ya. Cisim cisimdir. Selçuk sürüyor. Kırmızı ışık yandı. Geçiyor, umursamaz abi, o geçer. Utanmaz. Ya. ya. Utanmaz arlanmaz. de bilemedim, tabamıdır, kırmızı mıdır? Harbiden utandım. Bu ne la? Ee, utanmaz bu araç rengini de bilemedim taba mıdır kırmızı mıdır gidiyor. Eee teke şey pardon darla uğramasak olmaz. Yol ne güzelmiş la. Yollar bir güzelmiş ha. Darlıktayız. Bak çok kalabalık. Muhtemelen pazar günü. Çok kalabalık. Bak. Çok tehlikeli yalnız. Durmuş. Şimdi soldan geçene bakın. Tekerle geçiyor. Neden? Burada hava atmaya ihtiyacı var. Sorular sorular gelsin sorular. Ne bekliyorsun? Basitten başlıyor. Çok basit abi. Duruyor. Basit çünkü birine yol için. vermiş. tecrübeliler için bu basit. abi mesafe açılmış buradan biri geçecek araba maraba araba bir şey? Bir şey. O yüzden hızlı geçeceğim. Araba çıkabilir. Çok doğru bir de bir. Bir de bir. yüzde 90 bunu bilmiştir diye düşünüyorum. Hmm. Bilemeyenler yüzde onluk <laughs> Devam edelim bakalım. Bu Ankara ya. Yine ismini bulamadığım bir e, sürücü durdurdum. Ne beklenir? Bu araba birden el freni çekip şuradan pap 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 Burada ben başka bir şey bekliyorum ya da bu araba aniden durup sola girecek kaçırdı. Çok da geniş bir yol şuraya bak yani neresi burası? Bu kaçırdı birden sola dönecek. Nefis yollar yani. Ne bekleyelim burada sevgili abi? Bir araç dönmüş öbürü düz gidiyor gibi ama her an dönebilir. Sinyal vermeyebilir. İki Vermez. Ne vermeyebilir? Hüseyin, yeşil yandı. Şimdi şuradan sağdan bir yaya geldi. Yaya ne beklesin? Bu sefer tersine çevirdim işi. Buradan karşıdan... Yaya aradan bir motor beklemeli. Başka bir şey beklenmez abi burada. Motorcu buradan... Aşağıya geçen yaya ne beklesin? Tabii ki... Tabii ki bir beklesin ya da bir motorcu beklesin. Değil mi? Son soru. Gidiyoruz. Yine karşıdan ben işte. Gelene soruyorum. Ne beklesin? Bu pembeli ne beklesin? Trafik polisi beklesin. Güzelce cezasını yesin. Ehliyeti gitsin. Başka bu adam bekleyebileceği bir şey olmaz. Yani ya biri koşup yumruk atacak ağzına. Ya bu başka bir şey gelmiyor aklıma. Yaya maya ne bileyim. Zaten tek yönden çıkıyor tersten, burası da ters. Değil? Başka bir motor mu girecek araya? Tersten çıkıp terse giriyor. Ne beklesin? Trafik ne polisi beklesin. <laughs> Siktir, bilmişim lan. <laughs> İmkansız lan bu. Espri yapayım dedim. Burası da ters. Tersten çıkıp terse giriyor. Ne beklesin? Trafik ne polisi beklesin. Sivil Allah'tan ama. Yine de bir korkutuyor. Trafik polisi. Vallahi. Bak bekliyor, gitmesini bekliyor. Yemin ediyorum oradan gidecek. Yemin ediyorum oradan gidecek. Bak bekliyor. Bekleyin, her yerden çıkar. Bak bak yine sola çevirdi. Bak. O bekleyip oradan gidecek oğlum. Ders bölümüne geldik. Yine darlıktayız. O Pelit Darlık yolu. Önde öğrenci gidiyoruz. Bakın karşıdan topraktan beyaz bir araç çıkıyor. Ama bizi görüyor ve duruyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? O durumda hızlanmamız lazım. Ben olsam gazı köklerim adam artık durmuş. Bir düşünelim. Şimdi e, bu konum doğru konum. Aslında diğer motor yanlış konumda. Buraya gelmesi gerekiyor. Neden? Karşıya yani beyaz arabaya bir sinyal vermemiz Geliyorum. lazım. Geliyorum. Konum olarak. Siz konumla mesaj iletebilirsiniz. Sola gelirseniz bu bir mesajdır. Sağda kalırsanız hala ona yol veriyor gibi olursunuz. Neyse ki ben soldayım. Bir de bir selam çakarsın. İkinci önemli ders. Teşekkür edelim. Lütfen teşekkür edelim. Ya da mink mink. Kafanızla olur. Müsaitse elinizle olur. Teşekkür edelim ki bu güzel kibar hareketleri e, çoğaltalım. Öyle değil mi? Ödüllendirmek. Ödüllendireceksin abi. Ödül maması. <laughs> i̇yi bir şeydir kötü bir şey değildir yani. Lütfen. Bu arada ben de harbiden trafikte bana kim yol verse iki korna bir de şöyle kafa yerim. Hani, klasik hareket. Tıt tıt. Hani şu. Bu hareketi severim. Trafikte biri bir şey yaptı zaman direkt baba tık Size karşı trafikte olumlu davranışlar sergileyen herkese bir işaretle teşekkür edin. El kaldırabilirsin. Başın Daha şey oldu şimdi hatırladım Zafer Hoca izlerken. Geçen yolda gidiyoruz. Eskişehir yolu. Abi Eskişehir yolunda böyle hızlı gidenler oluyor ama ileride hep trafik kilitleniyor ya bu kayan binanın orada. Kayan binayı bildiniz mi? Ankara'daki kayan bina. Abi kadın yanımda hızlı hızlı gidiyor gidiyor ama ben önde gördüm. Trafik var. Ben yavaşladım usul usul. Baba kadın gitti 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 gitti. Duran arabaya Hı. sol şeritte laaap diye bir gömdü. Diyan <laughs> verebilirsin. Ee, korna çalabilirsin eğer yerleşim yeri değilse. Bunları yapın ki iyiler cesaretlensin. İyiler çoğalsın. Olmaz mı? Anı sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarını teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar sayesinde kesintisiz bir şekilde bu bölümü de sonuna kadar izlemiş olduk. Saygılar Zafer Hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum. Yemeğinize sağlık.